Sosyo Politik Saha Araştırmaları Merkezi'nin Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde yer alan on altı ilde gerçekleştirdiği araştırmanın sonuçları açıklandı. bin beş yüz beş hanede yüz yüze yapılan araştırmada katılımcılara Türkiye'nin birinci öncelikli sorunu sizce nedir diye soruldu. Katılımcıların yüzde yetmiş altı virgül üçü buna ekonomik kriz, işsizlik cevabını verdi. Katılımcılar Türkiye'nin ikinci öncelikli sorununa yüzde on yedi virgül dört ile Kürt sorunu derken üçüncü öncelikli sorununa yüzde on yedi ile eğitim sistemi cevabını verdi. Erken bir genel seçime gidilmesi gerektiğini düşünenlerin oranı ise yüzde altmış dört virgül dokuz oldu. H D P'nin kapatılma davası ile ilgili de katılımcılara soru yöneltildi. Araştırmaya katılanların yüzde kırk yedi virgül sekizi partinin kapatılmayacağını düşünürken yüzde on üç virgül yedisi kapatılacağını düşündüğünü ifade etti. Katılımcıların yüzde on beş virgül biri Cumhur İttifakı'na, yüzde on altı virgül biri Millet İttifakı'na oy vereceğini ifade etti. İki ittifaka oy verme şartını oy verdiğim parti ittifak içinde olursa ancak oy verebilirim diyenlerin oranı ise yüzde otuz yedi virgül iki oldu. C H P, İyi Parti, Demokrat Parti, Saadet Partisi, Deva Partisi ve Gelecek Parti'den oluşan altı muhalefet partisinin güçlendirilmiş parlamenter sistem programı için bir araya gelmesini olumlu bulanların oranı ise yüzde kırk iki virgül yedi oldu. iki bin on sekiz seçimlerine göre A K P'nin bölgede yüzde sekiz virgül yedilik bir oy kaybı yaşadığı dikkat çekti. H D P ve İyi Parti yüzde sıfır virgül yedilik, C H P ise yüzde iki virgül birlik bir oy artışı yaşadı. Bu pazar bir genel seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz sorusuna ise bölgedeki seçmenlerin yüzde kırk beş virgül altısı H D P, yüzde on yedi virgül beşi A K P, yüzde dokuz virgül altısı C H P derken yüzde sekiz virgül ikisi kararsız olduğunu, yüzde sekizi oy kullanmayacağını belirtti. Araştırmada H D P seçmenine H D P kapatılırsa hangi partiye oy vereceksiniz sorusu da yöneltildi. yüzde yetmiş sekiz virgül ikisi H D P'nin kuracağı ve adres göstereceği partiye oy veririm dedi. Bu pazar bir cumhurbaşkanlığı seçimi olsa ikili adaylı bir cumhurbaşkanlığı seçiminde hangi adaya oy verirsiniz sorusuna verilen yanıtlarda A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tüm adaylar karşısında daha az oy alacağını ortaya koydu. Erdoğan karşısında C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun yüzde yirmi yedi virgül dokuz, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun yüzde kırk üç virgül dört, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın yüzde otuz bir virgül iki oy alabileceği araştırmaya yansıdı.